Merhaba, bu video ses kaydında sizlere çok uzun uğraşlar gösterip bir türlü programlayamadığınız bilinçaltınızı nasıl programlayacağınızı anlatacağım. Bazen istediğimiz şeylere ne kadar çok uğraşırsak uğraşalım ulaşamayız ve neden ulaşamadığımızı, bir türlü neden zihnimizi programlayamadığımızı çözemeyiz. Bunun sebebi aslında beynimizin sadece gördüğü şeyleri gerçek kabul etmesi, yani gözünle görmediğine inanma gibi bir kayıttan kaynaklanmaktadır. Eğer çevremizdeki bu gözünle görme olayından, yani algısından ve günlük hayatın stresinden uzaklaşıp niyetimize odaklanmayı başarabilirsek zihnimizi de programlayabiliriz. Madem zihnimiz gördüğü ve katı olan şeylere, yani dokunabildiğimiz, görebildiğimiz, gerçek kabul ettiğimiz şeylere odaklanıyor, o halde biz de zihnimize olmayan şeyleri de gerçek kabul ettirirsek zihnimizi programlamış oluruz. Tüm videolarımda hemen hemen sizlere söz ettiğim üzere zihnimiz gerçek ve hayali aslında ayırt edememektedir. Yani gözünüz açıkken gördüğünüz şeyleri gerçek kabul ediyorsa, gözünüz kapalıyken hayal ettiğiniz şeyleri de gerçek kabul edecektir. Bunun en basit ve her yerde gördüğünüz, duyduğunuz testi şu şekildedir. Gözünüzü kapatıp gözünüzün önünde bir limonun sıkıldığını hayal ettiğinizde ağzınız sulanacaktır. Buradan da zihninizin gerçekle hayali ayırt edemediğini test edebilirsiniz. Zihnimizde ve hafızamızda yaşadığımız her üzücü, her korkutucu, her sevindirici, her mutlu edici olayın kaydı bulunmaktadır. Siz benzeri bir durumla karşı karşıya kaldığınızda zihniniz hemen hafıza dosyanızdan daha önce buna benzer yaşadığınız tüm anıların kayıtlarını çıkarıp size ona göre bir davranış sergilemenizi sağlayacaktır. Yani bir tehlike anında daha önce benzeri bir tehlike yaşamışsanız o zaman yaptığınız veya yapmadığınız şeyleri analiz ederek size şöyle yap, bunu yap, geçen sefer bunu yapmıştın, şimdi bunu yaparsan yine bu sonuçla karşılaşırsın, dikkatli ol gibi bir sürü bilgi sunacaktır.
Örneğin daha önce bir iş kurmuş ve bu işte başarısız olmuşsanız, şimdi yeni bir iş kurmaya karar verdiğinizde zihniniz sizin önünüze daha önceki başarısızlıklarınızı getirerek, bak sen daha önce bunu denedin ve olmadı, çok sıkıntı çektin, çok acı çektin, çok borca girdin, o yüzden bunu yapmamalısın gibi kayıtları önünüze çıkararak sizi korkuya ve hatta kurmak istediğiniz bu işten vazgeçirmeye kadar götürecektir. Zihninizdeki bu olumsuz programları değiştirerek hayatınıza yeni bir yön verebilirsiniz. Genellikle maddi konularda sıkıntı çekiyorsanız eğer, bunun da sebebi yine zihninizdeki olumsuz kayıtlardır. Bu olumsuz kayıtlardan daha önce birçok videomda söz etmiştim. Çok para haramsız olmaz, para kolay kazanılmaz, para aslanın ağzında gibi buna benzer bir sürü olumsuz kayıt bulabilirsiniz. Sizlere bu videoda bu olumsuz kayıtları olumlularıyla dönüştürmenin tekniğini sunacağım. Bu tekniği her gün en az bir kez uygulamanız gerekmekte. Bunun için herhangi bir meditasyon çalışması yapmanız gerekmiyor. Yatağa yattığınızda uykuya dalmadan önce vereceğim tekniği uygulamanız ve belirli bir süre buna devam etmeniz zihninizdeki bu olumsuz kalıpları dönüştürecektir. Bunu istediğiniz her şey için uygulayabilirsiniz. Para, aşk, bolluk, evlilik, mutluluk, zayıflama ve buna benzer her ne dileğiniz, isteğiniz varsa bilinçaltınızdaki bu dileğinize ve isteğinize ulaşmanıza engel tüm programların kayıtlarını dönüştürebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken püf noktası, uykuya dalmadan hemen önce bunu uygulamanızdır. Çünkü beyniniz bu esnada teta frekansına geçmiş olacak. Yatağınıza yatar yatmaz uygulamaya kalktığınızda zihniniz yine önünüze olumsuz kayıtları getirip sizi vazgeçirip hatta bir düşünceden diğer düşünceye doğru yönlendirerek uykunuzu bile kaçırabilir. Bu yüzden öncelikle yatağınıza yattığınızda uykuya dalmak için harekete geçin. Tam uykuya dalacağınız esnada bu tekniği uygulamaya başlayın. Çünkü bu esnada zihin devreden çıkmış olacaktır. Şimdi gelelim uygulayacağınız tekniğe. Öncelikli olarak sizlerin çok iyi bildiğiniz, yani gözünüzü kapattığınızda gözünüzün önünde canlandırabileceğiniz bir ortamı seçmeniz.
Bu iş yerinizdeki odanız olabilir, evinizin herhangi bir odası olabilir veya bahçeniz olabilir. Yani tüm detaylarıyla gözünüzde canlandırmanızın mümkün olduğu bir yer seçin ve burayı gözünüzde canlandırın. Daha sonra burada oturduğunuzu veya yürüdüğünüzü veya nasıl bir mekan seçtiyseniz ve o mekanda ne yapıyorsanız normal şartlarda aynısını yaptığınızı görün. Yani kendinizi orada o halde bulun. Daha sonra dileğiniz ve isteğiniz her neyse o isteğinizin olmuş halini orada görmelisiniz. Örneğin eğer bahçenizde oturuyorsanız ve maddi konularla ilgili bir dileğiniz varsa, bahçenizde yerden bitkilerin çıktığını ve bu bitkilerin tomurcukları içerisinden paralar çıktığını görebilirsiniz. Veya bahçenizde bulunan ağacın dallarından para yetiştiğini görebilirsiniz. Eğer evinizde bir odada oturuyorsanız, dolabın kapağının açılıp oradan odanın ortasına doğru altınlar saçıldığını görebilirsiniz. Kilo vermek için uygulamak isteyenler, kendilerini gördükleri yerde, bahçede, ofiste veya her nerede görüyorlarsa kendilerini olmak istedikleri hale birdenbire geldiğini ve çok mutlu olduğunu görebilirler. Gözünüzde devamlı olmak istediğiniz halinizi canlandırmalısınız. Aşk isteyenler bahçesinde veya ofisinde otururken birden hayalindeki kişinin odaya girdiğini ve kendisine aşkı ilan ettiğini görebilirler. Bu uygulamayı mutlaka her gece bir kez yapmalısınız. Yapar yapmaz hemen ertesi gün sonuç beklemeniz yanlış olacaktır. Zihninizdeki oluşan negatif programlar nasıl ki tek günde bir defada oluşmadıysa, uzun bir sürece ihtiyaç duyduysa, zihninizi yeniden programlamak için de bu çalışmayı uzun bir süre yapmanız gerekmektedir. Daha önceki videolarım içerisinde beş elli beş tekniği de zaten zihin programlamak içindir ve beş gün boyunca elli beş kez isteğinizi yazıyor olmanız da zihninizi programlamak içindir. Bu uygulamayı yapanlar elli beş kez yazmanın ne kadar yorucu olduğunu bilmektedirler. Ancak elli beş kez bunu yazdığınızda hem eliniz hem gözünüz hem de zihninizi programlamış olursunuz. Ve beş günden sonra da beklemeye geçersiniz.
Bazen yazdığınızı dahi unutur ve bir yıl sonra bunun gerçeğe dönüştüğünü fark edebilirsiniz. Yani yapmanız gereken şey azimle ve sabırla zihninizi programlamayı ve hayatınızı değiştirmeyi seçmenizdir. Bahsettiğim beş elli beş tekniği ile ilgili videoyu videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten veya sağ üst köşedeki linkten bulup uygulayabilirsiniz. Bu teknik birçok kişi tarafından ve bizzat benim tarafımdan da uygulanmış olup kesinlikle sonuç veren bir tekniktir. Sadece yatağınıza yatıp hayal kurarak hayallerinize ulaştığınızda bunun bir mucize olduğunu, beynin ve zihnin çekim yasasını nasıl aktive edebildiğini bir kez daha görmüş olacaksınız. Alma verme dengesi için sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su vermeyi ihmal etmeyiniz. Onlara yapacağınız her türlü iyilik ve yardım sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için videonun açıklama kısmına yine mama kumbarasının linkini bırakacağım. Şimdiye kadar yapmış olduğunuz tüm destekler için sonsuz teşekkür ediyorum. Yapmış olduğunuz tüm bağışlar yerlerine ulaştırılmakta ve sokak canları sizin bağışlarınızla doymaktadır. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. Sevgiyle ve hoşça kalın.